Bebek polis, bebek asker hazır mısınız okula gitmeye?
Evet babacığım, hazırız. Okulun ilk günü, çok heyecanlıyım. Evet baba ya, ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı göreceğim için okul başlıyor, oley.
Baba baba ben de okula gideceğim. Ben de okula gitmek istiyorum.
Kızım sen daha küçüksün, ne okulu? Daha senin yaşın çok küçük okula gitmek için.
Evet kızım, sen okula gitmek için daha çok küçüksün. Biraz büyümen lazım. Ya <laughs> babacığım ben de okula gitmek istiyorum.
Senin biraz büyümen lazım kardeşim. Sen daha yeni doğdun ya. Senin birazcık daha büyümen lazım ama. Evet evet kardeşim, sen birazcık daha büyü, sonra sen de gidersin okula.
<laughs> Babacığım ben de okula gitmek istiyorum.
Aa tamam o zaman kızım, madem okula gitmek istiyorsun, bebek asker, bebek polis, hadi kardeşinizi elinizden tutun da okula götürün.
Ya baba ya, gelmesin o gelmesin, onunla mı uğraşacağız okulda ya? Evet baba ya, ne yapacak o okulda, o daha çok küçük.
Ya bana ne bana ne bana ne, ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de okula geleceğim.
Bebek asker, bebek polis, hadi bakalım kardeşinizi elinizden tutun da götürün okula.
Ya öf baba ya, tamam ya, tamam hadi gidelim kardeşim gel. Tamam baba ya, tamam onu da götürelim okula, tamam.
Abilerim abilerim sizi çok seviyorum, oley, ben de okula gideceğim, oley. Kızım sakın okulda yaramazlık yapma, tamam mı? Uslu çocuk ol, kimseye bir yaramazlık yapma. Tamam anneciğim, kimseye yaramazlık yapmam. Hadi abilerim okula gidelim.
Tamam kardeşim, hadi gel seni de okula götürelim o zaman. Arkadaşlar bu yaramaz kız da bizle okula gelmek istiyor. Lütfen yorumlara yaramazlık yapmaması için yazar mısınız arkadaşlar? Hadi kardeşim gel okula gidelim. Vay bebek asker, bebek polis, okula gelmişsiniz, hoş geldiniz. Evet ya, ne yapıyorsunuz ya? Tatiliniz nasıl geçti? Arda, Rüzgar, tatilim çok iyi geçti benim ya. Bütün gün uyudum, yattım, eğlendim, oyun oynadım. <laughs> Evet ya, benim de tatilim çok güzel geçti. Bütün gün kamp yaptım, dağlara tırmandım ben de. Çünkü ben bebek askeri. Aa bebek asker, bu kız da kim ya? Niye onunla geldiniz? Arkadaşlar bu kız benim kız kardeşim, yeni doğdu. Kendisi var ya çok yaramaz bir kızdır.
Arda, Rüzgar merhaba, ne yapıyorsunuz? Benim adım Zeynep.
Aa Zeynep mi? Merhaba Zeynep ya. İyi, sen nasılsın? Sen daha çok küçüksün ya okula gelmek için.
Olsun olsun ya, ben de okumayı çok seviyorum, çok merak ediyorum, ben de okumak için geldim.
Ama senin yaşın daha çok küçük okula gelmek için. Sen biraz daha büyümen lazım. <laughs> Arda, Rüzgar, kardeşimle dalga geçmeyin. Vallahi ikinizi de döverim ha. Tamam bebek polis ya, ne kızıyorsun hemen? Biz sadece çok küçük onu söylüyoruz. <laughs> Evet, senin yaşın daha çok küçük. Sen anaokuluna gitmen lazım. Ha bak şuradaki anaokulu Okulundakiler senin arkadaşın.
Abiciğim o zaman ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kızlar merhaba. Benim adım Zeynep. Ben bu okula yeni başladım. Ay hoş geldin ya. Aa, saça bak, aynı bizimki gibi. <laughs> Evet ya, saçlarımız aynı baksana. <laughs> Kızlar ben yaramazlık yapmayı çok severim. Hadi erkeklere yaramazlık yapalım. <laughs> Aa, çok güzel bir fikir. Hadi o zaman yapalım hemen. <laughs> Eee nasıl bir yaramazlık yapacağız şimdi? Vallahi bilmiyorum ki. Hadi gelin o zaman onlarla biraz dalga geçelim. <laughs>
Ee kızlar ne oldu ya? Niye çağırdınız şimdi bizi? Tam da derse gidiyorduk.
Ya tipe bak ya, tipe bak. Seni bu tipli hoca dersi alıyor mu? <laughs>
Ya kızlar ne oldu ya? Niye çağırdınız? Niye dalga geçmeye başlıyorsunuz ya?
Ya sen okula niye örümcek kostümüyle geliyorsun ya? Yoksa örümcek misin? <laughs>
Ya tabii ben örümcek Arda'yım ya. Ben çok güçlüyüm.
Ya bırak ya, örümcekmiş. Örümcek adam kostümüyle geliyor okula ya. <laughs>
Ya kızlar niye çağırdınız bizi ya? Dalga geçmek için mi çağırdınız şimdi?
<laughs> Tabii ki dalga geçmek için çağırdık. Sizin gibi tipsizleri. <laughs>
Allah Allah ya. Hadi ders başladı ya. Biz derse geçiyoruz. Hadi görüşürüz kızlar. Dalga geçmek için başkasını bulun. <laughs> Evet kızlar hiç komik değildi bu arada, tamam mı? Siz daha küçüksünüz. Yoksa var ya sizin ağzınızı burnunuzu kırardım ha.
Ayda Rüzgar abime söyleyeceğim, dövecek.
Ya Zeynep biz bir şey demedik ki.
<laughs>
Sen bizle dalga geçiyorsun ya. Bir de bizi şikayet mi edeceksin?
Evet evet, sizi şikayet edeceğim abime de şi dövsün. <laughs>
Ulan seni de abini de var ya, neyse. Hadi Arda gel derse gidelim ya. Uğraşmayalım bunlarla.
Şiş var ya, görürsünüz. Bebek asker abiyle bebek polis abi şişi var ya, dövecek dövecek.
Ya onlar bizim arkadaşımız. Bizi niye dövsün? Rüzgar hadi gel derse gidelim ya. Uğraşmayalım bunlarla. Arda, Rüzgar siz bizim kardeşimizle niye dalga geçiyorsunuz he? Evet ya, küçücük kızı niye ağlatıyorsunuz? Niye dalga geçiyorsunuz kızla?
<laughs> Abi abi Aydar'la Rüzgar benimle dalga geçtiler. <laughs>
Bebek asker, bebek polis biz bir şey yapmadık ya. O bizle dalga geçti asıl. Evet evet asıl o bizle dalga geçti. Çirkinsiniz dedi. Arda'ya da örümcek kafalı dedi.
Hayır ya hayır, ben öyle bir şey demedim abi. <laughs> Benimle dalga geçtiler, çirkinsin sen dediler.
Arda, Rüzgar niye kardeşinizle dalga geçiyorsunuz ya? İkiniz de bizim çok yakın arkadaşımızdınız ama şimdi var ya işler değişti. Arda, Rüzgar ben komandoyum ha. Benim adım Bebek Asker var ya, ikinizin de ağzını burnunu kırarım ha. Bebek Asker, bebek polis biz hiçbir şey yapmadık, o bize geldi dalga geçti.
Evet evet bebek asker o bizle geldi dalga geçti. Biz hiçbir şey demedik.
<laughs> Abi yalan söylüyorlar ya. Geldiler benimle dalga geçtiler. Saçımla dalga geçtiler. Küçüksün dediler. <laughs>
Arda Rüzgar kız yalan mı söyleyecek ya? Var ya siz şimdi görürsünüz. Arda Rüzgar şimdi siz görürsünüz. Al sana al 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 sana al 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 sana al al al. Arda kaç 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 dayak yedik dövdüler bizi. <laughs> Kaç.
Arda, Rüzgar niye koşuyorsunuz ya? Ne oldu? Okulda bir şey mi oldu? Aa çocuklar yüzünüze ne oldu ya? Siz kavga mı ettiniz yoksa?
<laughs> Baba baba bebek polisle bebek askerle kavga ettik. <laughs>
Ne? Bebek asker bebek polisle kavga mı ettiniz? Ya niye ettiniz kavga? Siz çok iyi arkadaştınız.
Kerem komser Kerem komser o yamaç kız bize iftira attı. O yüzden biz de kavga etti. Evet baba ya o kız var ya çok yamaç, bir şey söyleyin ya.
Aa demek öyle. Merak etmeyin. Ben bebek askerle bebek polisin kulaklarını çekerim. Hatta o kızın da kulaklarını çekmek lazım. Çocuklar ya hadi gelin sizi hastaneye götürelim. Bakalım bir şeyiniz var mı? Evet evet zengin çok doğru söylüyor ya. Hadi çocuklar hastaneye gidelim.
<laughs> Baba çok acıyor. <laughs> Baba ya bizi çok kötü dövdüler. <laughs> Arkadaşlar bebek polis ve bebek askerden intikamımızı almamızı istiyorsanız lütfen videoya yorum atın ve e, like atın videoya. Hadi görüşmek üzere, bay bay.